Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir sunucu tanıtımındayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağımız sunucu eskilerinden de ismi olan Dream Network arkadaşlar. Değerli dostlarım, sunucu içerisinde hızlıca gelişebilmek için /reap01 komutunu kullanabilirsiniz. Böylelikle sizlere değerli ödüller verecektir ve sayımızı bilmiş olacağız biz de. Bu seriye de artı 30 like gelir ise ikinci bölümü hemen karşınızda olacak. İyi seyirler. Dream Network Skyblock sunucusu olarak tekrardan karşımıza geliyor arkadaşlar. Uzun süredir de inaktif olan bir sunucuydu. Ama zamanın efsanevi sunucularındandı. Buradan menü kullanmak için F tuşuna basıyor. F tuşunda zaten bunu yakında göreceğiz arkadaşlar. Burada Vote'yi de verebilirsiniz. Vote'de de gördüğünüz gibi Bitly zaten linke de tıklarsanız oradan geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi günlük ödülümüz var. Günlük ödülümüze bir bakalım arkadaşlar. Bu arada güneş <laughs> çok gözümü aldı lan Shader Pack'ten. Buradaki günlük ödülümüzü alabilmek için burada alamadık onu. He pardon arkadaşlar. Bunu şimdi ödül olaraktan VIP olursanız da arkadaşlar daha da bir arttırılmış olaraktan alabiliyorsunuz. Bunu alabilmek için mesela sunucuda 24 saat geçirmiş. Hani ben şimdi sunucuya gireli daha 18 dakika olmuş arkadaşlar. 24 saat sonra sunucuya girişimden 24 saat sonra ben o ödülü alabileceğim arkadaşlar. Bu arada elmas da güzelmiş. Burada da Dream Network'ten Discord'una ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Discord.gg DreamNW yazarsanız da siz de direkt Discord'a girebilirsiniz. Buradan zaten Discord eşle var arkadaşlar bir de. Bu Discord eşleyi arkadaşlar, eşle numarasını ben gizleyeceğim zaten büyük ihtimalle. Discord eşle numarasını gidip yazdığınızda otomatik bir şekilde sizler de Discord'a hem entegre etmiş oluyorsunuz. Mesela aldığınız ranklar Discord'da da otomatikman yansıtılmış oluyor. Veyahut da özel bir şey olursa hani mesela eşya olaraktan da sizlere hediye veriliyor arkadaşlarım. Şimdi başlayalım. Günlük ödül görevlerimiz var arkadaşlar. Günlük görevler kuş öldür. 100 adet kuş öldür diyor. İlerleme daha yok diyor. 9000 TL veriyor. Oğlum 9000 para bayağı iyi arkadaşlar bu arada. Bakalım ikinci görevi neymiş bu arada? Eşya yerleştirme görevleri diyor. 300 adet taş yerleştir diyor. Tuğla görevleri diyor. Tuğla görevleri de tuğla nasıl yapılıyor bilmiyorum ama tuğla görevlerinde de uğraşılabilir arkadaşlar. Ben kesinlikle nasıl yapılır bilmiyorum tuğlanın da. Bu neymiş? Her gün 12.00'da yenilenir diyor. Battle Pass. Battle Pass arkadaşlar şu anlık inaktif. Fakat yine de size de göstereyim burada. Zaten ödülleri de entegre edilmemiş. Sezon 2'de gelecek arkadaşlar Battle Pass. Sezon 2'yi de bekleyebilirsiniz. Güzel bir şekilde zaten sunucu açılı daha yeni oldu. Sezon 1'de başlamış durumdalar arkadaşlar. Buradaki mesela görevlerimiz de zaten bu şekilde, onları boş verin. Şimdi burada arkadaşlar ada geliştirme bölgeleri var. Ada geliştirmeleri de sizlere bakalım bir ne varmış. Jeneratör market var mesela. Jeneratör marketlerinizde burada mesela nedir jeneratörünüzü ve ada jeneratörlerinizi yükseltebiliyorsunuz kardeşlerim. Burada da bakayım zaten kendisi birinci seviyede başlamış durumda. Oranlarını görüyorsunuz. Burada ikinci seviyesini 10.000'e geçirebiliyorsunuz. Ama gerçekten sunucu bayağı pahalı arkadaşlar. Bunun sebebi de zaten emek olması. Ama emekle birlikte kolaylaştırılmış yanlarından zor yanları da daha fazla. Bu sebepten ötürü birazcık sıkıcı. Marketi varmış. İşçi marketi yapamıyorum. Adam yokmuş la benim. Daha ada almadım. Zaten onu otomatikman çiftçi oğlum. Bu niye titriyor lan?
<laughs> Wow. O direkt mobun kendi özelliğiydi yanlış değilsem. Burada etkinlikler var arkadaşlar şimdi. Anahtar etkinlikleri, kasa etkinliği, kasa yağmuru falandır filandır. Ejderha etkinliği de var. Olsa metin taşı etkinliği de o yakında aktif olacakmış arkadaşlar. Onu da söylememi rica ettiler. Burada kırık taş jeneratörü var zaten. Kırık taş jeneratörünü artık az buçuk biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu anlatmaya gerek yok. Skyblock izleyenler zaten Skyblock oynamak isteyenler bunları biliyordur. Burada minion marketimiz var. 13.000'e de minion alabiliyormuşuz ama daha bizim adamız bile yok. Şimdi adamı açtım. Ya Shader Pack'i değiştirmem lazım gençler. Shader Pack'i de değiştim gençler şu anda. Şimdi adamıza da kabaca bir şekilde bakacağım. Normal klasik ada şeklinde. Burada hemen hızlı bir şekilde ben de bir kendime kızıltaş jeneratörümü yapayım gençler. Bu yanlış değilsem <laughs> şimdi az önce laf yaptık. Aynen. Bu şekilde kızıltaş jeneratörümü de yaptım arkadaşlar. Bunu birazdan döneceğiz yine. Kazma balta ulan bir şey olaydı la bari. Şimdi spamda arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım bir bakmadığımız neler varmış. He, ada paneli. Şimdi ada panelimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi slash iş yazarak da zaten ulaşabileceğiz ama ada panelimizde de nelerimiz var? Ada ışından ada seviyesini görebiliyoruz arkadaşlar. Ada biyomunu ayarlayabiliyoruz. Ada ziyaretçileri ve ada yasaklarına bakabiliyoruz. Ada yükseltmelerine bakıyoruz ama dediğim gibi zaten slash is yazarak da buraya ulaşabiliyoruz. Yani illa da spawn'a gelip buraya ulaşmamız gerek yok. Ama bak bunlardan mesela arkadaşlar şimdi 100 bine 30 bin ya ben ada oyuncusunu arttırmaya bence gerek duymuyorum. 100 bin verip onu arttırmak daha mantıklı. Buradaki ayarlar kısmından da arkadaşlar genel ayarlarınızı zaten yapabiliyorsunuz. Işıklanmayı kapatabiliyorsunuz. Işınlanmayı kapatabiliyorsunuz. Takası, parayı kapatabiliyorsunuz. Burada mesela arkadaşlar teçhizatlar var. Slash kit yani. Slash kitlerden de bak bu oyuncu kitiymiş zaten. Orada da güzel. Bunlardan da size de ulaşabiliyorsunuz gençler. Buradan da slash kit yazarak bakabilirsiniz. Onlar VIP kitleri tabii ki de minik bir fazla güzel yani. Bunlara da ulaşmanızı öneririm. Şimdi teslimatlar arkadaşlar. Teslimatlı tarım kategorisine bir bakalım. Şimdi burada ödül sistemleri var. Birinciye 350 TL, ikinciye 200 TL, üçüncüye 150 site kredisi, dördüncüye 1 golem spawner, beşinciye de 1 milyon oyun parası. 1 milyon da bayağı bir para gençler bu arada. Şimdi diğer teslimatları da aynı şekilde ödülleri aynı. Ödülleri aynı gençler. Burada buna zaten <laughs> o hala titremeye devam ediyor arkadaşlar. Burada bakmadığımız başka bir şey var mı? Warp'larımıza bir gezelim gençler. Başlangıç noktası gerek yok. Adaya gitmeye gerek yok. Kasa. Burada kasalarımızda ne varmış? Şans kasasına bir bakalım arkadaşlar. Şans kasası fena değilmiş. Spawner'lar var. Geri kalan eşyalar zaten var. Kronik kasa. Kronik kasası pardon. Burada da yine aynı şekilde spawner'lar var. Burada yumurtalar falan da varmış. Bu neymiş? Efsanevi kasa arkadaşlar. Efsanevi kasa setle başlamış. Bak Dream kasası.
Dream kasası bak bu bir tık parasıyla alınıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Aynen bu site parasıyla büyük ihtimalle o bayağı iyiymiş. Etkinlik kasası da bu şekilde arkadaşlar etkinliklerin ödüllerinden veriliyor sizlere. Bakalım ondan sonra bakmadığımız neresi var arkadaşlar. Köylü takasımız varmış. Köylü takasımıza bir gidelim. Oraya da bir göz gezdirelim gençler. Bu neymiş? Blok takası diyor. Blok takasına zümrüt... Aa, bak bloklarla direkt trade attırabiliyor musunuz? Yani oyuncu ticaretine gerek yok arkadaşlar. Köylülerle ticaret yapabiliyoruz. Burada mob takaslarımız da, bu mob takasları ve mesela tarım takaslarını arkadaşlar direkt yapabiliyoruz. Burada da kazma takasımız varmış. Verimlilik 5, verimlilik... Aa, verimlilik 6 yapabiliyoruz ama birazcık bir tık pahalı sanki gençler. Bir tık pahalıma geldi benim ama verimlilik 6 bayağı iyiymiş yani. Anahtar kası. Şu anda anahtar takası eklenmemiş. Pas takasına da bir bakalım. Nether yıldızı ve tılsım alabiliyoruz. Ha, BP dedi Battle Pass yani ikinci sezonda gelecek sonuçlardan olacak şeylerden yani arkadaşlarım. Warp bakalım bir burada zararsız mob, zararlı mob, zararlı mob. Lan zararsıza tıklayacaktım, zararlıya tıkladım. Neyse. Bir bakalım. Şimdi burada büyük ihtimalle mob öldüreceğiz. Aa, ne oluyor lan? Aa, çok iyi. Bak burada direkt mesela şey olarak çıkıyor gençler. Spawner'larda mesela sizler mob öldürmenize gerek kalmıyor direkt. Eşyaları düşüyor. Bak bu da iyiymiş. Çok iyi, çok iyi. Bu da iyi gençler. Burada direkt bak bakayım acaba doğuyor mu? Yok doğmuyor. Tamam. Hem XP'sini de alabiliyoruz gençler. Bak bu bayağı iyiymiş. Bayağı hoşuma gitti. Yani bu hard olmasının yanında bayağı da güzel bir şekilde yapılmış. Bu da hoşuma gitti gençler. Burada ne varmış? Buna da bakalım. Bu da zararsızlar arkadaşlar zaten. Zararsızlara da hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz yani. Bu da adanıza koyduğunuzda da aynı şekilde entegre olacak. Buna mesela hızlı mob farmı yapıp oradan iyi item kasabilirsiniz aslında. Şimdi rulet var. Geç. Sıralama var. Sıralamada Pinata, Envoy, Metin var arkadaşlar. Adamıza bir tekrardan gidelim. Yavaştan biz de fly'ımız da varmış. Gençler şimdi adamın etrafındaki blokları temizledim. Odunlar için çok güzel bir yer yapacağım. O yüzden şu topraklarımı alayım. Fly'ımı da kullanacağım tabii mecburen. Burada şimdi bir de artmış şekilde arkadaşlar minik bir sıkıntı olduğundan dolayı ek seslendirme yapmış olabilirim. O yüzden de kusura bakmayın. Siz bunu da videonun başına koyarız. Büyük ihtimalle arkadaşlar oyuna girdiğinizde /reap 01 yazarsanız eğer sizlere değerli ödüllerden vereceklerdir. Bu da sizde benim tarafımdan da bir artı olmuş olacak gençler. Onu da kullanmayı unutmayın. Böylelikle hem de biz de kendi sayımızı bileceğiz. Bu arada yemeğim yok. Birazdan da gideceğim. Bayağı bir yemek bakacağım. Kit YouTuber aldım arkadaşlar. Çok bir şey değil ama şu şekilde gördüğünüz gibi verimlilik 3 elmas itemlar verdi bana. Minik bir öne geçmiş oldum yani sizden. Kusura bakmayın artık o kadar da olsun yani bir zahmet değil mi? Burada şimdi odunlar için ağaç yetiştirmem lazım bir nevi. Böyle yapacağım o yüzden. İki tane ağaç yetiştirmek için gençler.
Şimdi kemiğim var. Kemik neredeydi? Hah, 5 tane kemiğim var. Bu zararlı mob taraflarında diyoruz ya gençler, o yüzden. Hadi büyü. Büyü, sen de büyü. Tamam. Bunu aldığımda ne oluyor? Aa, hepsi kırıldı. Aa, hepsi envanterime geldi. Aa, çok iyi. Otomatik dikti bir de. İyiymiş lan bu özellik. Ah, tüh, olmadı. Birazdan gideceğim. Mob'da bekleyeceğim gençler. Aa, onu kırıyor sandım. Kırılıyormuş. Ben onu kıramayacağım sandım. Şimdi ne yaptım? Bütün topraklarımı topladım gençler. Şu anda gördüğünüz gibi bütün topraklarım bende var artık bir şekilde. Aa, Golden Apple düştü lan herhalde ağaçtan. Ağaçtan Golden Apple da düştü yanlış değilsem. Bu bütün ağaçlarımızı topladım. Bunlar bana ek level olarak gelmiyor arkadaşlar. Ama burada bayağı da bir oduna ihtiyacım vardı açıkçası. Güzel oldu. Burada ne oldu? Crafting table'ım nerede? Burada. Crafting table'ı şöyle koyayım. Odunları kırmakta zorlandığımız için gençler bu daha da güzel bir şey oldu. Domuz dolanıyor yanında. Bak öldüreceğim şimdi pezevenki. İki tane daha sandık yapayım. Tamamdır. Dayı sen gel. Ay çok kırıldı. Sandık yerini buraya yapacağım. Dur şimdi. Oğlum bunlar ha. Allah Allah, üst üste bilmiyor ya. Deli edecekler beni. Şöyle de bunları koydum. Tamam. Toprakları koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, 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 koy. Şu envanteri bir düzleyelim gençler hem de böylelikle. Aa, tahtalara artık ihtiyacımız yok bizim. Buradaki geri kalan itemları da alayım. Bunları da koydum. Şimdi buraya hızlı bir şekilde düzenek yapmam lazım şimdi. Bayağı bir taş kazmam lazım. Ben burada arkadaşlar bir sonraki bölümde hepinizle zaten görüşmek üzere. Ek olaraktan da değerli kardeşlerim, eğer ki bu seriyi beğenirseniz sunucuda devam edeceğim. O yüzden videoya 30 like gelir ise siz değerli kardeşlerimizle burada canlı yayınlar da yapabiliriz. Güzel etkinliklerimizi de burada gerçekleştirebiliriz. Dediğim gibi 30. like'da yeni bir video yayında olacak. Sizler de sunucuya bekliyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında bulunan IP'den sunucuya sizler de girişleme yapabilirsiniz. /rap01'de kullanmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.